Selamünaleyküm dostlar. Neredeyiz bugün? Orşova'dayız. Romanya Orşova. Vidin'den çıktık, buraya kadar geldik. Bir başlangıç yapalım dedim burada. Dikkatimi çeken bir şey oldu. Bunu sizlere göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz karşıdaki bu nehir, şu evle görmüş olduğunuz evlere kadar suydu normalde. Burası da çekildi. Yani dünyada, gelecekte dünyada bir kriz var. Onu gösteriyor yani. Nehir bayağı çekildi. Yıllardır ben buradan gider gelirim. Burasının böyle olduğunu hiç görmedim ya. Nehirde öyle böyle değil, bir eksilme var. Bütün nehirler öyle. Önümüzdeki yıl Allah yardımcımız olsun. Su sıkıntıları olacak. Durum, vaziyet onu gösteriyor. Şimdi burada bir ufak istirahat ettik. Buradan çıkıyoruz Halefoğlu'na. Halefoğlu'nda kalacağız oradan. Yarın devam edeceğiz inşallah. Şöyle çıkalım. Şimdi laf lafı açıyor da şöyle biraz sohbet edelim. Videoyu uzun yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir 15 dakikalık, bilemedin 20 dakikalık bir video yapmak istiyorum. Uzun yapmak istemiyorum çünkü arkadaşlardan abi videolar uzun olmasın işte gibi yorumlar geliyor. Doğru, aslında böyle uzun videoyu ne bileyim ben bile bir saatlik videoyu izlemem yani, çok dikkat çekici olacak ki izleyeyim. Başka izlemem yani. Bir 15 dakikalık bir video yapalım arkadaşlar. Onu bugün hazırlarsak pazar günü YouTube'a atarız hayırlısıyla. Konumuz bir tır şoförünün dijital ehliyet, ruhsat, dijital kart, pasaport, pasaport tarihi, vize tarihi. Bunlarla ilgili konuşacağım arkadaşlar. Gerçekten bunlarla ilgili çok sıkıntı yaşayan arkadaşlar var. Mesela firma senin neyini takip eder abi? Senin aracının muayenesini takip eder. Yeşil sigortasını takip eder. İşte araçla ilgili olan bütün belgeleri firmanın takip etmek zorunda. Firma takip, yani sen de etmen lazım ama bunları firma takip etmek zorunda. Yani tır şoförü neyi takip edecek? Dijital kartının son kullanma tarihini takip eder. Ehliyetinin son kullanma tarihini takip eder. Pasaportunun son kullanma tarihini takip eder.
Vizesini takip eder. Şimdi bakın size anlatacağım konular çok önemli gerçekten bak arkadaşlar. Bunlar hakikaten önemli konular. Bir yere de not edin yani bu işi başlayacak olan işler. Adam Avusturya'ya gidiyor. Dijital kartı cihaz atıyor. Dijital kartı cihaz neden atar? Son kullanma tarihi dolduğu zaman, takkası dolduğu zaman, gece 12'den sonra 00 dediği zaman dijital kartını makine atar dışarıya. Adamın dijital kartı bitmiş. Buradan haberi yok. Kendisi Avusturya'da ya. Bunu bana geçen de bir tanesi anlattı. Bakın daha neler anlatacağım. Yani sen dijital kartının takibini yapmıyorsan bu işi niye yapıyorsun abi? He? Bu işi de yapma. Dijital kartını takip edemiyorsan bu işi de yapma abi. Ehliyetin Romanya'da polis kontrolüne giriyor. Ehliyetinin tarihi bitmiş. Polis arabayı bağlıyor. Bunu bana geçen de birisi anlattı bak. Ben de anlatma gereği duydum. Ehliyetinin tarihi doluyor. Polis arabayı bağlıyor abi. Bak. Ya bu ehliyetinin son kullanma tarihini firma mı yapması gerekiyor, sen mi yapman gerekiyor? Senin şahsına ait bir şey ya. Sen kendin yapman gerekiyor bunu. O da bir şey değil. Yani bu hiçbir şey. Bakın daha anlatacaklarım var. Vizen bitiyor, vizen. Adamın vize tarihi bitiyor. Vizesi bitiyor. Yurt dışına çıkıyor. Yurt dışında bir kontrole giriyor. Kontrolde bakıyorlar ki vize tarihin geçmiş diyorlar senin 2 gün önce. Ya bir tır şoförü vizesinin bittiği tarihi nasıl bilmez abi ya? Nasıl bunu neden takip etmez? Ya aldığın tarih belli. Bir yıl aldıysan bir dahaki yıl aynı tarihte bitiyor. 10 gün önceden önlemini alman gerekiyor. Ya böyle bir düzensizlik olabilir mi arkadaşlar ya? Bu iş yani bu iş böyle vallahi olmaz. Adam diyor ki benim arabam diyor 4 gün yattı diyor. Ehliyeti aldılar diyor. Yani ehliyet iptal oldu. Arabayı bağladılar. 4 gün aracım yattı diyor. Türkiye'den şoför oraya getirip gönderene kadar aradan 4 gün geçti diyor. Ya bir şey demiyorum artık yani. Sen bir ehliyetini, bir dijital kartının, bir vizenin son kullanma tarihini bilmiyorsan vallahi şu arabanın üstüne hiç çıkma hemşerim. Hiç kimse tarılan tarılsın. Kimse de kusura bakmasın. Nasıl bir düzensizlik ya?
Kartının tarihi bitiyor. Yurt dışında haberin oluyor senin ya. Dijitalini atıyor. Avusturya'dasın. Hani yeni kartın? Yok. Haberin yok. Sen buraya ya direksiyona binin sade para mı yani? Aman para kazanın. Başka bir şey yok mu yani senin sorumluluğunda? He? Vallahi kızıyorum, bildiğiniz gibi değil yani. Ayıp bir şey ya. Vallahi bu yani diğer şoförlere de yansıyor. Yani meslekte kötü bir referanstır yani bana göre yani. Böyle bir şey olabilir mi abi? Kötü bir örnek ya. Dijital kartın bitsin. Vizen bitsin. Sen yurt dışına kalk çık ya. Allah Allah. Ya bir insan talgın olabilir. Evet yani ben de talgın olabilirim. Herkes talgın olabilir ama ya bu kadar da olmaz denilecek bir şey arkadaş ya. Vallahi çok enteresan buldum. Billahi çok enteresan buldum. Yani bu hoş bir şey değil, bilmiyorum arkadaşlar. Bu iş sorumluluk isteyen bir iş. Eğer ki sorumluluk sahibiyseniz bu iş sorumluluk isteyen bir iş arkadaşlar. Eğer ki sorumluluk sahibi bir insansanız, bir kişiyseniz bu işi yapın. Sorumluluk sahibi değilseniz, vurdum duymazsanız vallahi bu işe hiç girmeyin bak. Hem siz zararını görürsünüz, hem çalıştığınız firmayı sıkıntıya sokarsınız. Benden söylemesi. Yapan yapar, yapmaya yapmaz. Beni ilgilendirmez. Ama bu kadar sorumsuzluk olmaz abi ya. Yani ben ilk kez duyuyorum abi. Dijital kartın tarihi geçmiş yenisi. Ya dijital kartın bitmeden 40 gün önceden çıkarırsın, cebine koyarsın. Yani bunu nasıl çözersin dijital kartın? Baktın bir ay var dijital kartının bitmesine. Yenisini çıkartırsın, cebine koyarsın. Çünkü onu yenisini taksan almaz zannedersem. Ya yenisini de taksan alır da diğer eskisi bittiği zaman zaten onu makine dışarıya atıyor. Onu alırsın, yenisi cebinde hazır. Takar devam edersin. Sen abi yenisini çıkartmamışsın, Avusturya'da dijital kartını atıyor ya. Yenisi yok. Bilmiyordum. Ya bu iş sade bu araba sürmek mi yani? He? Bu işin şu direksiyon kısmı %20 ya. Ben 50 seferdir söylüyorum vallahi. Doğru söylüyormuşum yani.
Vallahi %20'si ya. %80'i evrak prosedürü var abi. Evrağını takip edeceksin ya. Sana kıllık yaptı polis. Çekti ruhsat yaprağının birisini aldı. Boş kapağı verdi sana, aldın attın arabana, gittin öbür tarafa, ruhsat yok. Vizeni kontrol edeceksin ya. Vizeni yırtar alır. Pasaportu verir eline. Başka pasaport verir sana, değiştirir. Ya bunlardan her şey beklenir yani. Ahmet'inkini Mehmet'e, Mehmet'inkini de sana verir. Polisten pasaportunu, ruhsatını aldığın zaman ikisini de açacaksın, işlerini kontrol edeceksin. Senin mi? Vizen yerinde duruyor mu? Yırtık mı? Bir şey mi? Oradan çıktın mı hiçbir şey hak talep edemezsin. Ama oradayken dersin, sen benim atıyorum şuyunu yırttın, bunu aldım, ben sana bunları tam verdim. İtiraz etme hakkım var. Oradan çıktın mı edemezsin. Bunlar sık yani önemli şeyler arkadaşlar. Sen abi yani bu iş sadece araba sürmek de vallahi olmuyor arkadaşlar. Yani bu iş sorumluluk isteyen iş. Sorumlu sahibi bu işi yapsın. Sorumlu sahibi değilsen, lay lay lom bir insansan, vurdum duymazsan vallahi bu işi yapma, çok sıkıntılar yaşarsın bak arkadaş. Ben açık ve net konuşuyorum. Bu sözüm Ahmet'e Mehmet'e değil, ortaya konuşuyorum. Yani böyle bir şey olamaz ya. Vallahi billahi yani. Ben adam bana anlattı, şaşırdım kaldım abi ya. 4 gün adamın arabası yatmış. Ehliyet iptal oldu diye. Ehliyet tarihi bitmiş. Gene de yani Bulgar'da olsa belki kurtarabilirdi işi. Verirdi rüşvet bir şey ama sen bunu takip etmen lazım. Avrupa'da olsa ne yapacaksın abi? Dünyanın cezasını yiyeceksin. Avrupa yani Alman'da olsa seni bırakmaz yani. Alman rüşvet de almıyor, bir şey almıyor. Cezanı yazar. Başka bir şoför çağırırsın, arabanı alıp gider. Gene bu az yazmış yani. Adamın ehliyetini, arabasını pahalamış ya. Ehliyetli şoför getir diyor, al arabanı diyor. Ya. Bunu bana anlatan bir firmada kiralık 2 tane aracı var. Aracının bir tanesinin şoförü yani. Ya böyle bir durum arkadaşlar. Bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bugün 3 Mart 2023 EYT'nin de resmi gazetede yayınlandı. Bugün itibariyle de Ben de emekli olmuş oldum yani. Dönüşün evrak prosedürlerimizi hazırlayacağız. SSK'ya başvuracağız hayırlısıyla. Allah yemeği nasip etsin. Herkese nasip etsin inşallah. Yani 49-50 yaşında emekli olduk. Doğru bir şey mi? Aslında doğru değil vallahi. Yani sevindin mi diyorsun? Vallahi ne sevindim ne üzüldüm, açık konuşayım. Sabahtan abim aradı beni. Diyor ki anlat bakalım diyor. Nasıl bir duygu diyor. Sevindin mi diyor. Nasıl bir duygu anlat hele diyor bana. Dedim vallahi ne sevindim ne üzüldüm. Bu işi ne kadar daha yaparız? Emekli olduk artık. Yani emekli olduk derken 50 yaşında emeklilik pek hoş değil yani, açık konuşayım. Samimi söylüyorum sizlere. Ne kadar da yaparız? Yaşımız 50'yi doldurmadık yani. 50'ye doğru gidiyoruz. Allah sağlık verirse 15 sene daha yaparız yani bu işi. Yapar mıyız? Yaparım, ben yaparım diye düşünüyorum yani. Bir sağlık sorunumuz olmazsa, olursa ayrı mesele, yapacak bir şey yok. Olursa vedalaşırız. Ne yapalım yani, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir arkadaşımızın daha bir sorusu vardı. Diyor ki arkadaşımız, buna da bir cevap verelim, daha öncesinden söylemiştim. Çift şoförde diyor 24 saatte 21 saatte kaç saat araç kullanmamız gerekiyor? Daha öncesinden de bahsettim. Şimdi de böyle bir kısa geçeyim. Sabah 06'da takolarınızı başlattınız arkadaşlar. İkiniz de aynı anda takoları takacaksınız. Ya da birisi takılı ise ikinciye kişi takarsa ikinci kişi, o araç 9 saat olduğu yerde istirahatte olması gerekiyor yani. Atıyorum geldim şuradan aldım bir arkadaşı taktı devam etti. Kartların ikisi de bozulur. Yani ya sıfırdan takacaksın ya da araç diğer arkadaşın takosu 9 saat istirahatte olması gerekiyor. Kartları çektiğin zaman da aynı, ya ikisini aynı anda çekeceksin ya da birisini çektiğin zaman araç 9 saat yerinden oynamaması gerekiyor. Yoksa bu sefer cihazın içinde kalan kartı bozarsın. 21 saat içerisinde 18 saatte kullanıyoruz. Şöyle kabataslak geçelim. Anlaşılır bir şekilde. 21 saat totalim var. 21 saat total içerisinde 18 saat araç kullanırsın. Yani 9, 9, 18. Bu arada tam tipine kadar 9 saat diye bir şey yok. Kullanamazsın zaten arkadaşlar.
Yani senin toplamda 30 saat içinde şunu yapacaksın. 21 saat totalin var. 18 saat araç sürüş. 9 saatte pauza yatacaksın. 30 saat. Yani 21 saatte çift şoför sürüşlerini bitirmesi lazım. İstirahate girmesi gerekiyor arkadaşlar. 21 artı 9 30 saat. 30 saatte tamamen bitireceksin hem çalışmanı hem yatmanı. Bir sonraki takoya başlaman için. Şimdi 21 saat içerisinde 4'er saat atıyorum. 4 saat ben kullandım, durdum. Diğer arkadaşın kartını 1'e aldım, benimkini 2'ye aldım. 4 saatte o kullandı. Yine durduk. 1 saat pauza yapacağız. Sonrasında tekrar kartları değiştirip 4 saat ben süreceğim ya da bu 4 saat 15 dakika olur. 4,5 saat tam yapamazsın çünkü 4,5 oldu mu park yok. Mesela 4,5 nerede çekeyim bir saat yatayım burada? 4,5 yapamazsın. 4 saat 4 saat 15 dakika sürebilirsin. Bu şekilde. 4 saatte yine ben sürdüğüm zaman 4 o sürdü. İkinci 4'er saat daha kullandığımız zaman 9 saat pauza yapmamız gerekiyor. Zaten bu total 21 saate geliyor yani. 21 saat içerisinde 9, 9, 18, ikişer saatte birer saatte pauzeleriniz var. 20-21 saate geliyor. Bu ne ya? Allah Allah. Evet. 21 saate geliyor. Dediğim gibi karıştırmayalım yine. 21 saat içerisinde 4'er saat yaparsınız ya da 4.15 yaparsınız. Tam 4,5 saat kullanamazsınız. Ya burada bitti 4,5 saatim. Şu yolun üstünde ben durup bir saat pauza yapamam. Bu 4 saat olur, 4 saat 15 dakika olur. Bu şekilde bizler yapıyoruz. Sizler de öyle yaparsınız yani. Tam 4,5 saat diye bir şey yok yani. 21 saat, 16-17 saat kullanmış olursunuz totalde. 21 saat içerisinde 16-17 saat gibi bir kullanma süreniz olur. Sonrasında bir 9 saat yatarsınız. Ama oldu da gittiniz bir fabrikaya. Mesela burada 3 saat beklediniz, orada 2 saat beklediniz. Bunlar da bir totalinizden düşer. Onu da belirtmiş olalım. 21 saat totaliniz dolduysa olayı bitiriyorsunuz. Bunu da böyle belirtelim. Başta dediğim gibi videoyu çok uzun yapmayacağız arkadaşlar. 15 dakika 20 dakikalık video yeterli. Çok fazla uzun olmasın.
Çünkü çok yazanlar oluyor. Bazı arkadaşlar yazıyor. Eyvallah abi, yani teşekkür ediyoruz. Abi uzun olsun videolar, işte film gibi izliyoruz. Tamam anlıyorum ama çoğu kişi de yazıyor. Abi mümkünse uzun olmasın videolar. Biz de onun için kısa tutalım. Hem bizim için de iyi oluyor. 15 dakikalık bir videoyu hazırlaması, yüklemesi. Bizleri buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni yapıp yorum yazarsanız bizlere destek vermiş olursunuz. Kanal hakikaten hiç yürümüyor arkadaşlar. Hiç ilerleme yok kanalda. İzlenme sayısı, abone sayısı her şey düştü eskiye göre. Destek verirseniz teşekkür ederiz. Vermezseniz de teşekkür ederiz. Bir hedefimiz bizim bu kanalda yok. Şuralara geleceğiz, buralara gideceğiz diye. Neden yok? Çünkü bizi izleyecek olan kişiler bu işi yapacak olan kişiler. Onun için bizi başkaları zaten izlemez. Biz bunun da bilincindeyiz. Biz bu kanalı açarken de böyle çok büyük hedefler olsun diye açmadık. Yani birilerine faydamız olursa ne mutlu bize. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Romanya Orşova'dan hepinize selam olsun. Pazar günü nasip olursa bu videoyu yayınlayacağız. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.